Ankara'da yaşayanlara bir sorum var. <laughs> Yemek, çay, kahve yaparken musluk suyu mu kullanıyorsunuz yoksa hazır su mu? Biz normal içme suyu olarak cam damacana kullanıyoruz. Bir de eve böyle 1,5 litrelik su stoğu yapıyorum. Çünkü su bittiğinde veya bala falan buradan su veriyorum. Kahveye de hazır su kullanıyorum ama yemeklere su ekleyeceğim zaman suyu kaynatıp kullandığımda ben burada bir sorun olmadığını düşünüyordum. Ancak <laughs> geçen gün arkadaşımla konuştum ve bir tanıdığı evine arıtma bağlatmış. Ve musluk suyunun içindeki metalleri gösteren bana bir fotoğraf attı. Ve ben o gündür musluk suyu kullanamıyorum. Yani belki siz uzun süredir her şeye hazır su kullanıyorsunuzdur. Ama buna da yani bilmiyorum, dağlar dayanmaz gibi. Biz sadece içtiğimiz suya bile yetişemiyoruz. Eve sürekli su geliyor, sürekli. Yemekleri de artık hazır su kullandığım takdirde yani ne yapacağız bilmiyorum. Benim eve kuyu açtırmam lazım. Yani genel olarak ne yapıyorsunuz? Acaba şu böyle arıtma sürahileri var ya, onları mı kullansam yemek için? Böyle bir çözümü olan var mı? Ya da mutfağa belki arıtma bağlatabilirsin diyeceksiniz ama bilmiyorum. O da uğraştırıcı bir şey mi? Kolay mı oluyor? Hani ne yapabilirim? Siz ne yapıyorsunuz? Merak ettim.
medyaankara.com.